Bu jöle, çikolata ve gerçek yemek mücadelesi. Kızlar 3 farklı formatta yiyeceklerle karşılayacaklar. Jöle, çikolata ve gerçek yemek. Her şeyi denemek zorundalar. Burada hamam böcekleri bile lezzetli olabilir. Eğlenceli olacak. O yüzden hadi izleyelim. Bu soru işaretli küpün altında ne var acaba? Kim öğrenmek ister? Çabuk olun. Monica hadi başla. Aa, hamam böcekleri iğrenç. Durun bir dakika. Yumuşaklar ve kaçmıyorlar. Ne garip. Neyden yapılmışlar? Anladım. Bu jelibonlu hamam böcekleri. Ah, korkuyor musunuz? Kesinlikle hamam böceklerinden korkuyorlar. Merak etmeyin jöleli. Hadi Monica, lezzetli olmalı. Aynen öyle. Tüm jelibon böcekleri yemek istiyorum. Bu çok lezzetliydi. Kimse böyle bir şey yememişti daha önce. Bazen çok yapışkan olabilirler. Şimdi ise bakalım Britney'de ne var? Vay canına. Bu ne? Hamam böcekleri, onlardan nefret ederim. Çok korkunçlar. Aa, durun, bu ne? Parmaklarında bir şey var. Bu çikolata. Bende çikolatalı hamam böcekleri var. Onlar çok lezzetliler. Hiç de korkunç değiller. Britney'nin bu kadar çok böcek yiyeceğini kim bilebilirdi? Çikolata bile olsa çok lezzetli görünüyor. Britney, hepsini yedin mi? Çok hızlısın. Şimdi o zaman sıra Nicole'de. Sende ne var? Şimdi öğreneceğiz. Aa, bunlar gerçek hamam böcekleri. İğrenç, korkuyorum. Aa, burada bir tane daha var. Korkunç, onları yiyemem. Nicole, bu bir meydan okuma hadi. Aa, çok kötü. Nicole, arkadaşların seni hiç umursamıyor. Neredeler? Kızların üzerinde mi? Aa, çok korkunç. Büyük annemi arıyorum, yeter artık. O bu işi halleder. Merhaba büyük anne, çabuk gel. Ne oldu burada? Baksana, bir sürü hamam böceği var. Aa, tamamdır, sorun değil. Şimdi onları halledeceğim. Kocaman bir şey alacağım. Bu terlikle öldüreceğim. Vay canına, büyük anne onlarla nasıl da akıllıca başa çıktı. Birkaç vuruş ve hamam böcekleri gitti. Ups. Bu sefer ne? Vay canına, bunlar ayıcıklar. Britney'de çikolatalı, Nicole'de jelibon, Monica'da ise peluş oyuncak. Vay be, eğer kimse itiraz etmezse ben ilk olmak istiyorum. Hadi deneyelim. Aa, bu ne? İçinde solucan var. Onu acilen ayıdan çıkarmamız gerekiyor. Neyse ki tıbbi becerilerim var. Ayıya solucanı çıkarmak için bir operasyon yapıyoruz. Pekala. Çok iştah açıcı ayıcık görünüyor. Aa, dur bir dakika. Sanırım tadına bakabilirim. Ameliyatımız çok iyi geçti.
Jelibonlu solucan. Aa, bu ne? Vay canına, bu çok ciddi. Ayıyı hemen hastaneye götürmemiz gerekiyor. Orada ona iyi bakarlar. Çok iyi. Bir ayı kurtulduğuna göre şimdi de çikolatalı ayının tadına bakma zamanı. Hadi, tamamdır, seve seve bakarım. Aa, bu ne? Neden ısıramıyorum? Çok sert. Tamam, sanırım bir fikrim var. Ayıyı parçalayacağım. İşte bu farklı konu. Vay canına, ayı sürpriz yapmış bize. İçinde bir sürü Maltesers varmış. Bu çok havalı. Hadi deneyin. Lezzetli olmalı. Britney, herkes seni kıskanıyor. Monica, hadi oyuncak ayının içinde ne varmış? Vay canına, çok tatlı. Bununla ne yapsam? Sadece oynayabilirim. Britney, Britney. Aa, şu an meşgul. Çikolata yiyor. Monica, ayıyı bana ver. Bir fikrim var. Kes şunu. Olamaz, ne yaptın? Aa, ayıyı parçaladık. Ne yazık. Ne? Çok yazık. Tamam, bana ver. Şimdi onu tamir edeceğim. Çok uzun sürmez. Sadece bant lazım. Bir saniye. Ve ayıcık kurtuldu. Monica, al şunu. Vay canına, teşekkürler Britney. Nicole, sen de başkalarının oyuncaklarını yırtma. Bu sefer size kola verildi. Britney'de gerçek kola, Nicole'de jöleli ve Monica'da çikolatalı kola düştü. Bu harika bir şey. Hadi Monica, dene. İlginç görünüyor ve güzel kokuyor. Vay canına, çikolatalı şişe. Hiç böyle bir şey yememiştim. Vay be, içinde bir sürü Skittles var. Bu şekerleri çok severim. Hemen denemeliyim. Dökelim. Vay canına, bu çok lezzetli görünüyor. Evet, tüm şekerleri saniyeler içinde yedim. Kişisel rekorumu kırdım. Aa, bittiler mi? Tamam, öyle olsun. O zaman şişeyi yiyeceğim. Aa, çok iştah açıcı görünüyor. Ne kadar lezzetliydi. Şimdi kim yiyecek? Ben istiyorum. Şimdi bunu açmam gerekiyor. Aa, bu sandığımdan daha zormuş. Samuray becerilerime ihtiyacım olacak. Bu görüntü bana güç veriyor. Katanamı çıkarıyorum. Evet, işte burada. Şimdi de şu şişeyi kapağından kurtulalım.
Yes!
Birkaç hareket ve her şey hazır. Vay canına, bu çok havalıydı Britney. Şimdi ise tadına bakalım. Leziz. Vay canına Britney, ne kadar hızlısın. Evet ve benim için kolay. Sadece 2 litre kola.
Dışarı çıkmak istedi. Pardon kızlar, şişeye artık ihtiyacım yok. Tamam, en sevdiğim şekle geri döndüm. Bunu daha çok seviyorum. Vay be Nicole, harikaydı. Tamamdır, şimdi ben tadına bakacağım. Bakalım burada ne var? Aa, kolalı ballı jöle çok lezzetli. Daha fazla sıkacağım. Biraz daha. Gerçekten bu çok lezzetli. Nicole, sen çok iştahlı yiyorsun. Biraz daha yemek istiyorum. Çok lezzetli. Aa, tüm jöle ellerimin üzerine dökülüyor. Vay be. Aa, olamaz, sanırım yapıştım. Elimi nasıl koparacağım? Aa, affedersin Monica. Kaşlarım nereye gitti? Kaşlarımı geri ver. Hemen şimdi. Aa, teşekkürler. Ve bir daha böyle yapma. Devam edelim. Ne var altında acaba? Kim öğrenmek ister? Britney, hadi sen başla. Bu sefer senin sıran. Çabuk çevir şunu. Aa, olamaz. Bunlar solucan. Gerçek solucan. Çok iğrenç gerçekten. Bakalım Nicole'de ne var? Vay canına, burada jelibon solucanlar var. Çok lezzetli. Bu nefis olmalı. Bayıldım. Çok havalı. Çok iyi. Aa, bir fikrim var. Küçük bir mıncıklarım var. Bu mancıkı böyle atacağım. Tam ağzıma, tam isabet. Harika. Bir tane daha denemek istiyorum. Şimdi sıra bende, bakayım. Vay be, bunlar çikolatalı solucanlar. Hiç de korkunç değiller. Hadi deneyelim. Vay be, lezzetliler. Çok eğlenceli. Bir fikrim var. Onları mısır gevreği gibi yiyebilirim. Sütle. Pekala, bu kadarı bana yeter. Çok iyi. Şimdi ise büyük bir kaşık alalım ve tadına bakalım. Ben de denemek isterdim Nicole. Baksana, Monica hepsini yedi. Ne kadar çabuk. Vay be Monica, çok hızlısın. Bittiğine göre geriye sadece Britney kaldı. Gerçek solucanlarla ne yapacaksın? Onları yemelisin aslında. Hadi dene, belki iyi olur. Hayır, bir fikrim var. Onları pişirmem gerekiyor. Ve bunu bu brüle yapacağım. Birazcık kızartalım. Harika. Şimdi hazır solucanları ekmeğin üzerine koyalım. Hayatımın en berbat sandviçi.
Sanırım yeter. Tadına bakalım. Sanırım bu aslında çok da kötü değilmiş. Hoşuma gitti bile. Kızlar cips gibi. Ne kadar iğrenç. Şimdi ise size noodle verildi. Bu kesinlikle çok lezzetli olacak. Bakalım hangisi verildi? Britney'de jelibon, Nicole'de çikolatalı ve Monica'da ise gerçek noodle. Ama pişirilmesi gerekiyor. Britney ilk olmak istiyor. Aklıma bir fikir geldi. Burada çubuklar var ama bu çok uzun sürecek. Bu iş için bir buluşum var. Peşli bir matkap. Böyle daldırıyoruz. Ve yiyebilirim şimdi. Çok hızlı oldu gerçekten. Çatalı her şeyi kendisi topladı. Bu çok lezzetli.
Yum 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 yum.
Bu konuda tartışılamaz. Britney aç mısın? Çok çabuk yedin. Britney her şeyi yediğine göre kim sonraki? İyi, kimse karşı değilse ben noodle'ımı denemek istiyorum. O kuru ama yine de deneyeceğim. Ay, bu şekilde olmaz. Onu yiyemem. Neden ona ihtiyacım var ki? Ve şimdi bir yemek şaheseri hazırlayacağım. Biraz acı biber koyacağım. Hey! Kuru noodle ne yapıyor burada? Tamam, pişmesini bekleyelim. Şimdi de sahibine geri vereceğiz. Hadi denesin bakalım. Aç kalacağım. Bu neydi? Noodle mı? Hazır, deneyelim. Lezzetliymiş ama çok acıymış. Ağzım yandı. Ne kadar güçlü bir ateş. Monica, kendini nasıl hissediyorsun? Noodle kırmızı biberle yapılmış. Kızlar nasılsınız? Her şey yolunda. İyi olduğunuza sevindim. Bakalım bende ne var? Oh hayır, çikolatam erimiş. Çok kötü. Neyse, böyle deneyelim. Sıvı çikolata da lezzetli olmalı. Bir fikrim var. Daha fazla naneli şeker yiyeceğim. İşte böyle. Ve şimdi ise bir çubuk alıyoruz ve çikolataya batırıyoruz. Biraz soğuk nefes ekleyelim. Şimdi çikolata dondu ve çikolatalı dondurmam var. Bu gerçekten çok lezzetli. Nefis. Vay canına Nicole, harika fikir.